Bira mayası örneğini göstereyim. Şişenin içerisine bira mayasını koyup birazcık toz şeker ekledik, mayaların beslenmesi için. Daha sonra ağzını kapatıp ılık bir bölgeye aldık. Bakın şu an içerisinde köpürmeler var. Yani bu karbondioksit gazının oluştuğuna dair göstergeler. Şimdi bunlardan mikroskopumuzu alıp bira mayalarına bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar örneğimizden bir örnek alalım birazcık. Lamımızın üzerine bir damla kadar mayadan boşaltalım. Şöyle alalım, bir karıştıralım tekrar. Kapağı açınca tuhaf bir koku ve gaz çıktı. Evet, şöyle bir damla kadar koyuyorum. Sonra şöyle bir damla kadar alıp üzerine lameli kapatalım. Bunu şimdi mikroskopumuzun tablasına yerleştirelim. Evet, incelemeye hazırız şu an.
Mayalarımız tomurcuklanıyor, üremeye başlamışlar. Yanlardan tomurcuklanarak çoğalıyorlar.